Zombie Apocalypse.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine PUBG Mobile'de Erangel haritasında GSB Kabil ve gsb meco ile birlikteydik. Güzel bir maç çıkardık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam, şunu da al, şunu da al.
Bende silah yok şu an. Ona göre.
Bir yelek de aldım. Şu holo, tamam.
Buldum ben de silah.
Kanka bende var pompalı pompalı bir şeyler var.
Yakın, yakınlar.
Kanka yakında. Aa, gördüm. Ağacın orada. Beyler onu oradan çıkarmayın.
Ne taraftalar?
Canlar sıfır. Kanka bir daha görüldü attım. Bayılttım birini.
Basarım.
Eşi de geldi oraya.
Sadece
Kanka bak bir daha görüldü attım. Eşi de geliyor. 4 kişiler orada.
bomba salladım oraya.
Birisi bayıldı. Bak ağacın dibindeler.
Bomba salladım oraya bir tane.
İçeri gidiyorlar. Bayılttım.
Fark ettim kanka.
Ben de bayıldım. Birinizin eve gelmesi lazım.
Geldim.
Meco
Üst kata.
Şu camlardan geçiş yok mu? Gördüm adamı.
Geldiler. Adam yakında.
aldım birini.
Ses var yani evde. Geldim.
Aldık, hepsi bitti.
Yok, ses var.
Allah direkt öldü burada bir ekip.
Ses var sanki ya.
Kanka lootlamamışlar da buralar boş.
Yok ya. Boş demek, kaçtılar mı, ne yaptılar? Yok ya, kimse yok burada kanka. Bak şurada biri.
Öbürü. Öbürü şurada, şurada, yanımızda, yanımızda.
Birisi de hani? Nerede kanka?
Yanımızda. Biri daha gitti. Son bir kaldı herhalde.
Düştü.
Aldık aldık, hepsini aldık.
Güzel.
Gelirler ama birazdan.
Aynen. Burayı basarlar.
6x var bunda.
Alırım kanka.
Bura.
Bunu da. Tamam. Okey. Aha, araba geldi.
Araç.
Sıfır canları var lan, vurun şuna. Ha.
Tamam kanka, o arabayı patlatmasaydın iyi.
<laughs>
Neco yine <laughs> arabayı talan ettin kral.
Yine şov yaptım orada.
Lan teker düşmanları. Oy, karşıda adam. Bana attı.
Nerede tam olarak kanki?
Göremedim.
Şu an ben de göremiyorum.
Zaten
Herhalde şu...
Karşıdan attı.
render mesafesinde de değil. Neyse alan biz isterseniz.
Kanka o adam, ben burada sıkıştım kaldım.
Kanka geliyorum sana doğru. Oo gördüm gördüm.
Aa, aa, gördüm, ben de gördüm.
Herkes kessin orayı kanka.
Nereye kanka?
Vurdum.
Güzel.
Oh shit.
Ben vurdum.
Keşke bombalı patlatsaydık.
Hi YouTube.
Neyse.
Come on, come on, come on.
Yayınımdaki 24 bota. Aa, Arif.
Selam olsun.
Aleykümselam Arif'cim. Yeni gördüm.
Win'imizi aldık. Ben 500 hasar vurmuşum.
Aynen. Az kill ama win.
Win, win, win. Görev tamamlandı. Mission.